Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoyu geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. 3 numara şiş kullanacağım. Himalaya'nın bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. Öncelikle ilmek çıkarmakla başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı 2 ve 2'nin katları artı 1 ilmekten oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. Modelimizin yapım aşaması oldukça kolay ve de güzel bir model. Evet, ben ilmeklerimi tamamlayıp geliyorum. Ben şöyle ilmeklerimi tamamladım. Toplamda 17 ilmekten anlatım yapacağım size. Modeli anlatabilmek için bana bu kadar ilmek yeterli. Başlamadan buraya şöyle bir tane düğümümü atıyorum. Anlatım esnasında modelin alt kısmına lastik uygulamayacağım. Bir sıra ters öreceğim bütün ilmeklerimi. Ön yüzden modelimi kuracağım. Şöyle ilk sıra olduğu için kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Dediğim gibi ben lastik örmediğim için şu anda bir sıra ters örüyorum. Ön yüzden modelimi kuracağım. Siz dilediğiniz lastiği modelin alt kısmına uygulayabilirsiniz. Sıramı tamamlayıp geliyorum. Bir sıra şöyle ters örgümü ördüm. Modelimin ön yüzündeyim ve modelimi kurmaya başlıyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpi benden yana alarak 2 ilmek ters örüyorum. Burada bir artırma yapacağım. Sıradaki 3 ilmeğimin üçünü birlikte örüyorum. Bakın bu şekilde. Hem artırmamı yapmış oldum hem de ilmeklerimi ördüm. 3 ilmeğimin üçünü birlikte ördüm. Daha sonra baştaki 2 ilmeği bir kez daha örüyorum. Ve çıkardım. Bakın üçüncüyü örmedim ikinci seferde.
İpi benden yana aldım. 1 2 ilmek ters ördüm. Burada bir arttırma yaparken 3 ilmeğimin üçünü birlikte düz olarak örüyorum. İlmeklerimi bırakmıyorum. Bu üçüncü ilmeğim hariç baştaki iki ilmeğimi bir kez daha düz olarak örüyorum ve çıkarıyorum hepsini birlikte. İlmek sayımız yine aynı burada arttırma yaptığımız için. İpi benden yana aldım. 2 ilmek ters ördüm. Bir arttırma yapıyorum. Sıradaki 3 ilmeğimin şöyle üçünü birlikte düz olarak öreceğim. İlmeklerimi biraz sıkı aldım. Evet. Üçünü birlikte ördüm. Çıkarmıyorum. Baştaki iki ilmeğimi birlikte bir kez daha örüyorum. Ve ilmeklerimi bırakıyorum. Kenar ilmeğini de düz ördüm. Ön yüzden modelimizi kurmuş olduk. Modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bir arttırma yapıyorum. Sıradaki 3 ilmeğimin bakın şöyle üçünü birlikte alıyorum, ters örüyorum. Yine ön yüzde yaptığımız gibi 3. ilmeği örmüyorum. İlk iki ilmeği şöyle bir kez daha ters örüyorum ve çıkarıyorum. İpimi arkaya aldım. 2 ilmek düz ördüm. Burada bir artırma yapıyorum. Sıradaki 3 ilmeğimin üçünü birlikte ters ördüm. İlmeklerimi çıkarmıyorum. Bu üçüncü ilmeğim hariç ilk iki ilmeğimi bir kez daha ters olarak örüyorum ve çıkarıyorum. İpi arkaya aldım. 2 ilmek düz ördüm. Bir artırma yapıyorum. Sıradaki 3 ilmeğimin üçünü birlikte ters ördüm. Çıkarmıyorum. Baştaki iki ilmeğimin ikisini birlikte bir kez daha ters örüyorum ve çıkarıyorum. 2 ilmek düz ördüm. Kenar ilmeğini de ters ördüm. Modeli bir kez kurduk. Şu anda anlaşılmıyor modelimiz tabii ki. İlerledikçe kendini gösterecek. Onun için devam ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpi benden yana alarak 2 ilmek ters örüyorum. Burada bir arttırma yaparken bu 3 ilmeğimin üçünü birlikte düz olarak ördüm. Bırakmıyorum. Baştaki iki ilmeğimin ikisini şöyle birlikte bir kez daha öreceğim.
Ve bıraktım. İpi benden yana aldım. 2 ilmek ters ördüm. Yine burada bir arttırma yaparken bu 3 ilmeğimin üçünü birlikte düz olarak ördüm. Çıkarmıyorum. Baştaki 2 ilmeğimin birlikte bir kez daha örüyorum ve bırakıyorum. İpi benden yana aldım. 2 ilmek ters ördüm. Burada arttırmamı yaparken bu 3 ilmeğimin üçünü birlikte düz olarak ördüm. Şöyle ipimi ayarlayayım. Evet, üçüncü ilmeğim hariç baştaki iki ilmeğimin ikisini birlikte şöyle düz olarak ördüm ve çıkardım ilmeklerimi. Kenar ilmeğini de düz olarak ördüm. Devam ediyorum. Modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bir arttırma yapıyorum. Sıradaki 3 ilmeğimin üçünü birlikte ters ördüm. Baştaki 2 ilmeği bir kez daha ters örüyorum ve bırakıyorum. İpi arkaya aldım. 2 ilmek düz örüyorum. Bir artırmamı yaptım. 3 ilmeğimin üçünü birlikte bu şekilde alıyorum. Ters örüyorum. Bırakmıyorum. 3. ilmeğim hariç baştaki 2 ilmeğimi bir kez daha ters örüyorum ve çıkarıyorum. İpi arkaya aldım. 2 ilmek düz ördüm. Arttırmamı yaptım. İlmeklerimin 3 ilmeğimin yani üçünü birlikte ters örüyorum. Çıkarmıyorum. Sondaki yani 3. ilmeğim hariç baştaki 2 ilmeğin ikisini birlikte ters olarak ördüm bir kez daha ve çıkardım ilmeklerimi. İpimi arkaya aldım. 2 ilmeğim düz. Kenar ilmeğini de ters ördüm. Evet, dilerseniz şöyle ön yüzden bir kez daha geçelim modelimiz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpi benden yana aldım. 2 ilmek ters ördüm. Arttırmamı yaparken burada 3 ilmeğimin üçünü birlikte düz ördüm. Çıkarmadan baştaki ikisini bir kez daha düz örüyoruz. İpi benden yana aldım. 2 ilmek ters ördüm. Evet arkadaşlar, modelimiz bundan ibaret. Modelimiz hem ön yüzde hem de arka yüzde kuruluyor. Yapım aşaması da oldukça kolay.
Modeli ben kamera arkasında lastik üzerinde büyük bir parçada denemiştim. Sıramızı tamamlayalım. Bir de onu göstereyim size. Daha iyi anlayacaksınız modelimizi. Ve kenar ilmeği. Evet, model ortaya çıktı zaten. Daha fazla devam etmeme gerek yok. Kamera arkasında örmüş olduğum büyük parçayı göstereyim size. Bu da modelimin lastik üzerindeki hali ve de daha büyük hali. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Yapım aşaması oldukça kolay ve de şık bir model. Modelimin arka yüzü de bu şekilde. Şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden anne yeleği örebilirsiniz. Yine çocuk yeleklerinde, süveterlerinde, hırka yapımında, dilerseniz bebek battaniyesi yapımında birçok yerde değerlendirebileceğiniz kolay ve de hızlı ilerleyen bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.